Narsistler sizi üzdüklerine pişman olur mu diye düşünürseniz, narsistler kesinlikle sizi üzdüklerine pişman olmazlar. Çünkü narsistler hayatları boyunca suçluluk ve pişmanlık duygusu hissetmezler. Onlar hatalarını kabul etmezler. Onların böyle bir duyguları, böyle bir yetenekleri yoktur. Kişiliklerinde böyle bir şeye denk gelmek mümkün değildir. Onlar her zaman eylemlerini, yapacaklarını önceden tasarlarlar ve size ona göre davranırlar. Timsah gözyaşlarına kesinlikle inanma. Üzülmelerine inanma. O yüzden duygularından kurtul. İşine bak. Kendi içine bak. İç sesini dinle. Bundan sonra daha fazla gül, daha fazla eğlen, daha fazla gez, az düşün. Arka planda ne kadar olumsuz duygu ve düşünceler varsa bunları kendinden uzaklaştır. Nenemin bir lafı vardı, onunla bitirmek istiyorum. Bir günlük beylik, beyliktir. Bugünü bey gibi yaşa. Başkalarının kölesi, kulu olarak değil. Haydi yolun açık olsun.